Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Figma'da çok faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiden bahsetmek istiyorum. Şu an web sitesinde açtım. U R L olarak storyset nokta com'a girmemiz gerekiyor. Buradaki görselleri biz sayfa üzerinden bilgisayarımıza indirip kullanabileceğimiz gibi şuradaki Plugin for Figma kısmından eklentiyi kurarak da çalışmalarımızda kullanabiliyoruz. Bu eklenti ekranda görmüş olduğunuz gibi çeşitli vektörel çizimlerin veya animasyonların sayfamıza kullanılmasını sağlıyor. Şu sol kısımda yer alan kategorilerden herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz. beş bölüme ayırmışlar buradaki style kısmını. Aynı zamanda şu alt kısımda etiketler de yer almakta. Buradaki etiketlerden herhangi bir tanesini tıkladığımızda, örneğin ben teknolojiye tıkladım. Teknoloji ile ilgili buradaki vektörel çizimlere biz ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda şöyle bir güzelliği var. Örneğin biz bir kurumsal web sitesi veya bir mobil aplikasyon tasarımı yapıyorsak, elimizde herhangi bir renk kodumuz varsa bu renk kodunu şuradaki bölüme girerek buradaki görsellerin rengini o tonlarda ayarlayabiliyoruz. Örneğin bir renk kodu buradan belirleyelim. Şöyle aşağı doğru indim. Burada hazır olan renk kodları var. Bir tanesine tıklayalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi tüm görsellerin arka planda veya mevcut bazı itemlarda bu renk uygulanmış oldu. Bu şekilde bir işlem yaparak daha sağlıklı, kurumsal kimliğimize uygun şekiller oluşturabiliyoruz. Bunları kullanabilmek için ise şöyle üzerine bir kere tıklamamız gerekiyor. Tıklamadan da bu arada animasyon ve download işlemleri ve Pinterest'te kayıt etme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin şuna tıklayacağım arkadaşlar. Detay sayfasına buradan erişebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz görsellerden herhangi bir tanesini gizlemek için şuradaki karakterlerin yan tarafındaki gözlere tıklamamız yeterli oluyor. Bu şekilde gizleme ve gösterme işlemlerini sağlayabiliyoruz. Tüm layer'lara ulaşmak için Show All Layer kısmına tıklamamız gerekiyor. Böylelikle hepsi üzerinde işlem yapabiliyoruz. Gerçekten çok güzel ve kullanışlı bir seçenek. Tekrar ben şunları gizledim. Bu arada diğer şekillere ulaşmak için şu alanlara tıklama şansına sahibiz. Biz bu dosyayı P N G veya S V G formatında bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz. Bildiğiniz üzere S V G formatı vektör format, P N G ise bitmap türündeki bir format arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız belki olabilir. Bunun için de bunu söylemiş oldum. Aynı zamanda tekrar buradan Change Color diyerek buradaki renkleri değiştirme şansına sahibiz. Alt kısımda ise ilişkili illüstrasyonlar gözüküyor. Yani buna benzer illüstrasyonlar gözüküyor. Biz buradaki illüstrasyonda objelere herhangi bir şekilde animasyon uygulamak istiyorsak şuradaki Animate It kısmına tıklıyoruz. Bir kez üzerine tıkladım. Bize ekranda görmüş olduğunuz gibi bir pencere açıldı. Burada katmanları tek tek biz istersek seçebiliyoruz. Ve şu sol kısımda da seçmiş olduğumuz katmanlar gözüküyor arkadaşlar.
Örneğin şurada seçmiş olduğumuz karaktere fade in efektini uygulamak istediğimizi varsayıyorum. Bakın, bir fade in efekti buna uygulanmış oluyor. Bir kez daha tıkladığımızda artık o kayboluyor. Yani toggle mantığıyla çalışıyor. Eklediğimiz, tıkladığımızda ekleniyor. Bir kez daha tıkladığımızda kayboluyor. Buradaki süre ve gecikme zamanlarını da buradan biz istersek belirtebiliyoruz. Farklı efektler de uygulayabiliyoruz. Buradaki slide left dediğimizde mesela şu obje için soldan gelerek bu işlem gerçekleşiyor. See More Animation kısmından daha fazla efekt görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla efekt bu alanda yüklenmiş oldu. Bu ayarlarımızı tamamladıktan sonra Export düğmesine basmamız gerekiyor. Export düğmesine bastığımızda bize bir ön izleme gösterdi. İstersek biz bunu C S S ve H T M L üzerinde de kullanabiliyoruz. Aynı zamanda şu alandan GIF dosyası veya video dosyası olarak kaydedebiliyoruz. Biliyorsunuz GIF dosyalarını artık biz Figma'da kullanabiliyoruz. Bunun örneğini de yapmıştık. Daha doğrusu bu dersi ben yeni çekiyorum. Baştan sona mobilya uygulama tasarımı yapmış olduğumuz kısımda en son aşamada bu var. Siparişin oluşturulması tamamlandıktan sonra bir animasyon geliyor. Orada kullanmıştık. Yani Lottie dosyalarıyla bir GIF dosyasını çalışmamızda kullanmıştık. İsteyenler o kısma da bakabilir arkadaşlar. Şimdi ben bu dersi eklentiler kısmına yükleyeceğim. O alanda göreceksiniz. Bu animasyonun herhangi bir şekilde arka planı veya size değerlerini değiştirme şansına sahibiz. Şimdi ben bunu GIF dosyası olarak kaydedeceğim. Download GIF Image kısmına bastım. Şurada bir loading işlemi gerçekleşiyor. İşlem tamamlandı. Ben daha önceden de kaydetmiştim bunu. Üzerine bir kez tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi animasyonumuz gerçekleşti arkadaşlar. Sol kısımdan şuradaki karakterimiz de sol taraftan yüklenerek geldi. Bunu kapatıyorum. Bu GIF dosyasını direkt ben Figma'ya çağırabileceğimiz gibi biz Figma üzerinde de bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Eklentiyi ben daha önceden kurmuştum. Boş bir frame oluşturuyorum burada. iPhone on üç Pro Max olarak oluşturdum. Figma'ya gelen yeni özellikle beraber kontrol P'ye bastığımızda herhangi bir plugin ismini bu alana yazarak çağırabiliyoruz. En son kullanmış olduğum pluginler burada listeleniyor. Storyset kısmını işaretledim. Şu an işlem devam ediyor. Bakın biraz önce görmüş olduğumuz beş tane style burada yine listeleniyor. Herhangi bir şekilde burada bir aratma gerçekleştirebiliyoruz. Herhangi bir anahtar kelime yazdığımızda bununla ilgili seçenekler de burada çıkıyor. Üzerine bir kez tıkladığımızda da çalışma alanımıza biz bunu eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın burada tüm layer'lar ile beraber, grupla beraber buraya geldi. Aynı şekilde orada da renk değişikliğini yapma şansına sahiptik. Şöyle küçültebiliyoruz bunu. Shift ve Alt tuşuyla beraber bunu küçülttüm.
Bu şekilde çalışmalarımızda boş kısımlarda örneğin bir kullanıcı adı ve şifre işlemi veya bir basit bir landing page yaparken ilgili alanlarda kullanabiliyoruz. İstersek çalışma alanımıza dışarıda oluşturmuş olduğumuz dosyayı import edebiliyoruz. Ctrl Shift K'ya basıyorum. En son benim indirmiş olduğum dosyalar bu alanda listelenmiş durumda gördüğünüz gibi. Ben buradan Rocket Research ikiye tıklıyorum. Place All diyelim. Çalışmalarımıza bu GIF dosyasını ekledik. Şöyle biraz daraltacağım arkadaşlar. Shift ve Alt tuşuna bastım. Play düğmesine bastığımızda bu GIF'i ön izleyebiliyoruz. Şu an prototip işleminin yüklenmesini bekliyorum. Figma yüklemeye devam ediyor. Evet, ön izlememiz yüklendi arkadaşlar. Burada da GIF'i görebiliyoruz. Şöyle restart edeyim. Bakın burası fade in efektiyle, sol kısımdaki karakterimiz ise slide left efektiyle beraber gelmiş oldu. Bunu da kapatacağım. Evet arkadaşlar, Storyset kullanımı ile ilgili olarak benim söyleyeceklerim bunlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bu eklentiyi sizler de kurup test edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.